Rüyada ölmüş biriyle yemek hazırlamak sorunlarının kısa bir zaman içinde ortadan kalkacağına, sıkıntılarının biteceğine, güzel sözler işitmesinin yanında iyi haberler de alacağına, yaşamını baştan sona yeniden ele alarak düzenleyeceğine, eline geçen fırsatların yeni yollar açması sayesinde maddi ve manevi durumunun gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına, ani gelişen bir olay ile heyecandan neredeyse kalbinin duracakmış gibi hissedeceğine işarettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş biriyle yemek hazırlamak hesapta olmayan bir maddi gelirin kendisine ilaç gibi geleceğine, inandığı ve uğruna büyük sermayeler koyduğu işlerin kendisine hayal kırıklığı yaşatmayacağına, bilgi sahibi oldukça daha da alçak gönüllü biri haline geleceğine, sorunlarını çözüme kavuşturacağına, sorunlarının kısa bir zaman içinde ortadan kalkacağına, sıkıntılarının biteceğine, kapanan bütün kapıların açılacağına işarettir. Rüya Yorumu Ansiklopedisine göre iş hayatında ortaya koyacağı bazı çalışmalar ve alacağı başarılar sayesinde büyük bir özgüvene kavuşacağına, başı derde giren bir aile dostuna el uzatacağına, çevresindeki hikmetli kişiliklerinden feyz almak için mücadele vereceğine, önemli ve büyük işlerin başına getirileceğine, güzel sözler işitmesinin yanında iyi haberler de alacağına, yaşamına kolaylık geleceğine delalet eder. Rüyada ölmüş biriyle yemek hazırlamak sorunların ve umutsuzluğun geride kalacağına ve güzel günler geçirileceğine, yaşamını baştan sona yeniden ele alarak düzenleyeceğine, hayallerini gerçekleştirmek için her türlü fırsatı kullanacağına, komşusunun eksiğini gidermek için ona malından ve parasından vereceğine, bununla da kalmayarak aynı zamanda güç vermek için hep yanında kalacağına, yakın bir zaman içinde çok başarılı olunacağına, isteklerinin gerçekleşeceğine ve hedeflerini tutturmayı başaracağına işaret ettiği söylenir. Rüya Yorumu kitabına göre kendisini ve sevdiği kişileri bazı konularda serbest bırakacağına, mesleğindeki statüsünün artacağına, eline geçen fırsatların yeni yollar açması sayesinde maddi ve manevi durumunun gün geçtikçe daha iyi bir hale geleceğine, uzun bir zamandan beri emek verilen bir işte usta olunacağına, bereket ve zenginlik bulacağına, kalp kırıklıklarının barışla noktalanacağına rivayet etmektedir. Rüyada ölmüş biriyle yemek hazırlamak elindeki imkanları ve nüfuzunu da kullanarak güzel adımlar atacağına, sıkıntılarını büyük oranda atlatacağına, ruhunu daraltan, moralini bozan durumlardan tez vakitte kurtulacağına, sorunlara çözüm yaratacak biriyle iş ortaklığı kurulacağına, mali anlamdaki sorunlarını aşacağına, kurulacak olan bir ortaklık sayesinde çalışma hayatında çok iyi yerlere gelineceğine yorumlanmaktadır. Rüya tabiri sözlüğüne göre ani gelişen bir olay ile heyecandan neredeyse kalbinin duracakmış gibi hissedeceğine, evi kendisinin çekip çevireceğine, çevresinin doğru ve kendisine fayda sağlayacak gerçek dostlarla çevrileceğine, hayatı boyunca geçim derdi nedir bilmeyeceğine, sevinçli haberler alınacağına, paraya ve mutluluğa kavuşacağına alamet etmektedir.